Merhabalar Kriptoarena nokta com okuyucuları, ben Mehmet Çoban. Her şeyle güzel bir hafta olması dileğiyle başlayalım bugünkü analizimize. Klasik olarak yine Bitcoin dolar üzerinde duracağız. Bitcoin dolar yatırımcısı geçtiğimiz hafta biraz şaşırdı işin açıkçası. Zira e, Bitcoin'de daha agresif olarak gördüğümüz ve aslında e, Ekim ayının ikinci yarısından beri başlayan yükseliş trend çizgisinin ilk defa altına sarktı. Bitcoin dolar geçtiğimiz hafta on yedi bin dört yüz beş yüz on yedi bin altı yüz dolar bandını test ederek. Ancak buradan çabuk toparlandı. Zira biraz daha sert bir düşüş şeyi vardı, trende vardı. Çok çok kısa vadeli bu seviyenin üzerine on sekiz bin dolar seviyesinin üzerine çıkara çıktı. Ancak bir Aralık tarihinde başlayan bu yükseliş düşüş trendinde dün ve bugün hareketlerle yükselişine çıkmış oldu. Aslında e, yine on bir Aralık tarihinde görülen çok kısa vadeli dip seviyesinden sonra da Bitcoin şöyle maviyle gösterdiğimiz bir trend çizgisi oluşturdu kendine. Şu anda Bitcoin'de çok çok kısa vadeli olarak, yani bugün ve yarın en azından e, olumlu söylemlerde bulunabiliriz. E, şu anda on dokuz bin beş yüz dolar seviyesi bir miktar zorlayabilir Bitcoin doları. Bu seviye aşılırsa Bitcoin'de yirmi bin dolar seviyesinin görülme olasılığı oldukça yüksek. Aslında grafiğe bakarsak çok da belirgin olmasa da bir ters omuz baş omuz formasyonu var. Şurası sol omzu, baş tarafı burası, sağ omzu da burası. Ee, ve bu formasyonun tamamlanması için Bitcoin doların yirmi bin doları test etmesi gerekiyor. Geri çekilmelerde ise şu anda ilk destek noktası on sekiz bin dokuz yüz dolar seviyesi ki burası aslında şu beş dört günlük yükselişin bir destek noktası, çok çok kısa vadeli bir destek noktası. Ancak bizim için asıl önemli destek noktası bu seviyeden başlayan trendin destek e, seviyesi. Burası da on sekiz bin altı yüz dolar, on sekiz bin altı yüz, on sekiz bin yedi yüz dolar seviyelerine denk geliyor. Şu anda Bollinger Bandlarının orta eğrisi ise bugün itibariyle on yedi bin, e, on sekiz bin altı yüz otuz dokuz dolar seviyesine denk geliyor. Burası da aynı zamanda hem e, trendin destek noktası olması hem de Bollinger Bandının orta eğrisine denk gelmesi açısından oldukça önemli. Bu iki seviye altı aşağı geçilirse yine hem yatay destek noktası olması açısından hem de Bollinger Bandının alt eğrisine denk gelmesi açısından on yedi bin iki yüz otuz dokuz dolar seviyesi önemli destek noktası olarak gösterebiliriz. Ancak tekrar belirtelim, günlük grafikte ana yükseliş trendinin e, destek noktası ise e, on beş bin yedi yüz on beş bin sekiz yüz dolar seviyelerine denk geliyor. Yani bu seviyelerden yatırım e, maliyetlerine yatırımcıların bu ana yükseliş trendinin altına gelmedikçe pozisyonlarını korumasında fayda var. Ancak e, çok çok kısa vadede yirmi bin dolar seviyesi hedeflenmiş olsa bile Bitcoin'de şimdi haftalık grafikte farklı bir durumu size göstereceğim. Bu sebeple Bitcoin'de biraz daha dikkatli olunması gerekiyor. Günlük grafikte kısa bir özet geçelim. Yukarı hareket on dokuz bin beş yüz dolar seviyesinin aşılması yirmi bin dolar seviyesine kadar hareketlenme devam edebilir. Ancak bir miktar bu seviyelerde dikkatli olmakta fayda var Bitcoin dolarda. Hemen az önce bahsettiğimiz haftalık grafikteki sinyale geçelim isterseniz.
Önce haftalık grafiği şöyle bir özetleyelim isterseniz. Ee, Ekim ayının ikinci yarısından başlayan bir yükseliş kanalı içerisindeki bu hareket var. Tam sekiz haftadır Bitcoin dolar aslında bu trend çizgisinin üzerinde hareket ediyordu. Ta ki geçen haftaya kadar. Geçen hafta görülen on yedi bin beş yüz on yedi bin altı yüz dolar seviyeleriyle Bitcoin dolar kısmen de olsa bu trend çizgisinin bir nevi altına sarkmış oldu. Ancak bu hafta itibariyle hala bu trend çizgisinin üzerinde. Geçtiğimiz haftaki kapanış da bu trend çizgisinin üzerinde olması e, bu trend çizgisinin eşdeğerlerini hala gösteriyor. Trend çizgisinin bugünkü itibariyle, bugünkü fiyatlar itibariyle destek noktası ise on sekiz bin dokuz yüz otuz dokuz dolar seviyesi bu hafta için. Bu haftada Bitcoin dolar on sekiz bin dokuz yüz otuz dokuz dolar seviyesinin üzerinde kaldıkça haftalık grafiğin devam olarak yükselişine devam edebilir. Ancak burada çok farklı bir e, durum göstereceğim size. M A C D indikatörü benim analizlerimde çok fazla kullandığım bir indikatör ve e, sinyallerine az çok güvenirim. Şimdi bu e, M A C D indikatörünün geldiği nokta ile ilgili e, ufak bir analiz yapalım isterseniz. Burası şu anda Bitcoin doların M A C D indikatörünün geldiği nokta. E, mavi çizgi dikkat ederseniz haftalık grafik şu anda önümüzde açık, tekrarlayalım mı? Kırmızı çizgiyi aşağıya geçti. Yani negatif yönde sinyali oluşturdu M A C D indikatörü. Oldukça yükselmiş görüyorsunuz. Burası geldiği nokta. Burası da M A C D indikatörünün bu seviyeden önce görüldüğü en son nokta, yani Temmuz ayının başı, iki bin on dokuz Temmuz ayının başında. Yani bir buçuk yaklaşık kaba tabirle bir buçuk yıl önce test etmiş M A C D indikatörü e, Bitcoin'de bu seviyeyi. Bundan önce ise iki bin on yedi Aralık ayında meşhur e, rekorun kırıldı. iki bin on yedi Aralık ayında M A C D indikatörü bu seviyeyi test etmiş. Peki M A C D indikatörü bu seviyeleri test ettikten sonra yönünü nasıl belirlemiş, hemen ona bakalım. Burası iki bin on yedi seviyesi, çok sert bir düşüş olmuş. Burası da e, iki bin on dokuz Temmuz ayı, yine çok bu iki bin on yedi kadar olması da ciddi anlamda bir düşüş olmuş. on iki bin on üç bin dolarlı seviyelerden, şu kara perşembeyi saymazsak altı bin beş yüz dolarlı seviyelere kadar gerileme olmuş ki bu yüzde ellilik bir düşüş anlamına geliyor. Burası da şu anda Bitcoin'in gördüğü on sekiz bin on dokuz bin dolar seviyesi, yirmi bin dolar seviyesi kaba tabirle. Yani eğer e, bu süreç devam ederse Bitcoin'de M A C D indikatörü ciddi anlamda Bitcoin'de haftalık grafikte dikkatli olunması gerektiğini, temkinli olunması gerektiğini gösteriyor, sinyalini veriyor bize. Tabii bu dönüşüm e, net bir şekilde hani gerçekleşecek diye bir e, net bir ifade kullanmak zor ama geçmiş dönemlerdeki son üç sene içerisinde Bitcoin dolarda M A C D indikatörü üç defa bu seviyeyi test etmiş ve üçünde de e, çok ciddi anlamda değer kaybetmiş. En yakını Mart, e, Temmuz iki bin on dokuzda orada şu e, kara perşembeyi saymazsak yaklaşık yüzde elli oranında değer kaybetmiş M A C D indikatörün gördüğü bu seviyeden sonra. Bu noktaya özellikle dikkat çekmek istedim. E, çünkü günlük grafik dediğim gibi biraz da olumlu hava olmasına rağmen haftalık grafikte özellikle M A C D indikatörünün verdiği sinyal sebebiyle Bitcoin'de önem, önümüzdeki haftalarda e, satış yönünde bir e, Seyrin görürsek çok şaşırmamak lazım. Çünkü şu ana kadar M A C D indikatörü çok fazla bu konuda yanılmamış işin açıkçası. Ee, bu uyarımızı da geçtikten sonra hepinize e, çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok dikkat edin bu dönemde.